Mesleki eğitimde yeni bir dönem başladı. İnşallah başkanımın üyeleri içinde, BATSO üyelerimiz içinde bir bilgilendirme yapacağız. Şimdi geçen pazartesi, yani bu giden pazartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde kamuoyuyla da paylaşıldı. Bu mesleki eğitimdeki yeni dönem gerçekten özellikle Batman'daki işletmeler, Batman'daki sanayi kuruluşları, Batman'daki esnaf, yani herkes için aslında heyecan verici bir durum. Çünkü artık işletmeler çırak bulamıyorum, işte ya da kalifiye eleman bulmakta zorluk çekiyorum gibi endişelerini artık inşallah son diyeceğiz. Çünkü işletmelerimiz artık 8. sınıftan mezun olmuş, yani ortaokul bitirmiş çocukları işletmede 4 yıl boyunca işbaşı eğitim vererek hem kendileri için, işletmenin kendi istihdamı için eğitilmiş, eğitimli, nitelikli, kalifiye personel olarak eğitecekler. Kendi iş kültürünü de bilerek yetişecek bu çocuklar. Ve aynı zamanda bu çocuklar meslek lisesi diplomasını da alarak, bu 4 yılın sonunda meslek lisesi diplomasını alarak da eğitimlerini de tamamlamış olacaklar. Orta öğretimlerini de tamamlamış olacaklar.